Merhaba arkadaşlar. Kanaryaların mama yemesi. Yavrular var, görüyorsunuz orada. Kaç tane? 3-4 tane. İç içe girdikleri için pek belli olmuyor ama 4 tane sarı top var orada. Burada da yeni çıkmış var. Belli oluyor. Daha tüylenmemiş zaten. Abim buraya yazmış. 28 Şubat'ta çıktı diye. Burada ayrı var. Yatıyor daha. Bunun eşi de öldü sanki. Burada da yatan var. Genelde hepsi yatıyor. Bunlar bayağı büyümüş. Bir iki güne yeme düşer bunlar. Bir tane de yerde. Burada da ayrı var ama. Tabii kaçtı o. Burada yatan var.